Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'daki postlarınızın beğeni sayılarını arttırabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Hatta gerekirse hikaye beğeni ve canlı yayın beğeni gibi seçeneklerden de sizlere nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz. O yüzden videomuzu detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Burada paylaşmış olduğumuz farklı farklı postlarımız var görmüş olduğunuz gibi. Yine bir önceki videolarda da bu hesabı kullanmıştık zaten. Herhangi bir postumuzu seçip yine arkadaşlar beğeni sayılarını arttırmaya çalışacağız. Bu işlem için bizler hesap nokta com nokta tr sitesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlarında hesap geliştirme işlemlerinden faydalanabiliyorsunuz. Ek olarak kategori kısmına tıkladığınızda burada da bakın tüm oyun ve uygulamalarda yine aynı şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ben zaten ne olur ne olmaz senin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyacağım. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Sosyal medya butonunu tıklıyorum ve arkadaşlar bakın buradaki bütün sosyal medya platformları arasından ben Instagram kısmına tıkladım. Daha sonrasında artık karşıma şu anda Instagram'la alakalı tüm ilanlar çıkmış durumda arkadaşlar. Bu ilanlardan dilediğinizi kullanarak hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Mesela üst kısımlarda Instagram hesap, takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme gibi birçok seçenekler var. Buradan beğeni seçeneğini seçiyorum ve şu anda karşıma Instagram'la alakalı tüm beğeni seçenekleri çıkmış durumda. iki yüz elli beğeni, beş yüz beğeni, üç bin beğeni, dört bin beğeni şeklinde farklı farklı miktarlarda yine aynı şekilde servisler mevcut. Mesela burada iki T L Instagram'da yüz tane Türk beğeninin olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Sayfayı şöyle aşağıya kaydırdığımızda burada ilanın açıklamasını görüntüleyebilirsiniz. Bunları mutlaka okuyun, asla okumadan satın almayın çünkü bu kısımlarda önemli. Instagram hesabımıza gelip herhangi bir tane postumuzu seçelim arkadaşlar. Örneğin mesela hangi postumuzu seçelim? Az beğeni almışlardan mesela şu yüz seksen dört tane beğeni almış, diğerlerine göre birazcık daha düşük. Bunun hemen bağlantısını kopyalıyorum ve buradaki e, hemen satın al butonuna tıklayıp onaylıyorum butonuna tıklayıp buradaki link bölümüne yapıştırıyorum ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Evet, sipariş işlemimiz gerçekleşmiş durumda. Artık bizim bu postumuza, şu postumuza yüz tane beğeni gelecek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ve kısa süre içerisinde bunlar mutlaka başlayacaktır. Sizler de hesap nokta com nokta tr sitesi sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ek olarak çekilişler kısmına geldiğimizde burada bakın birçok yayıncının düzenlemiş olduğu çekilişler bulunmakta. Hatta P U B G hesap fulleme çekilişleri bile varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlara da katılabilirsiniz. Normal alt kısımlarda yine aynı şekilde farklı yayıncının düzenlemiş olduğu farklı çekilişler var. Tek tıkla direkt arkadaşlar bu çekilişlere sizler de katılabiliyorsunuz. Bizler de şöyle katılalım. Hatta bu arkadaşı takip etmemiz gerekiyormuş. Hemen şöyle takip edelim ve çekilişi tek tıkla katıl butonuna tıklayarak sizler de bu şekilde katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyi. İlanlıkta kısmına geldiğimizde site içerisinde ürün satış yapmak istiyorsanız direkt kurallara uyduğunuz takdirde bütün istediğiniz ürünleri site içerisinde satışa sunabiliyorsunuz arkadaşlar ve bunlardan gelir elde edebiliyorsunuz. Kazandığınız parayı ister hesap nokta com nokta tr içerisinde kullanabilirsiniz, isterseniz banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Artık bizim Instagram hesabımıza bu beğenilerimiz mutlaka kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaklardır ve bakın gelmeye başlamışlar, iki yüz doksan sekiz olmuşuz. Hala da beğenilerimizin arttığını buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım iki yüz doksan sekiz artış gösteriyor yani. Sizler de hızlı ve güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.